Merhaba arkadaşlar, Ustam Var kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ev tüpüne benzin gazı basıp araca bağlayacağız arkadaşlar. Araç biliyorsunuz ki piknik tüpünde altmışı falan görünce kesiliyor, gaz yemiyordu. Biz de ev tüpüne basalım, daha fazla bir gaz olunca yer mi diye düşündük. Videoda onu da göreceksiniz arkadaşlar. Kameramanımız yok şu anda. Videoyu tek başıma çekiyorum. Hatalarımız olduysa affola. Daha fazla bekletmeden videoya geçelim. Evet arkadaşlar, tüpümüzü büyük tüpte ne demişler? Şu şekilde içini bitirdik arkadaşlar. Şimdi buna benzin gazını basacağız arkadaşlar, büyük tüpe. Sonra yakmayı deneyeceğiz. Ee, yaktıktan sonra da araca bağlayacağız arkadaşlar. Hedefimiz aracı e, kaça ulaştırabileceğiz. Biliyorsunuz ki küçük piknik tüpünde altmışı falan göstermiştik. Bu büyük tüple de kaçı gösterebileceğiz. E, dolumumuzu buna yapacağız. E, buna bir e, benzin gazı basıp öyle deneyelim. Şimdi başlayalım arkadaşlar buna benzin gazı basmaya. Evet arkadaşlar, şöyle küçük bir e, vida koyarak bunun içindeki mini iğneyi iptal edeceğiz. Yani şamandırayı iptal edeceğiz. Şöyle bastığımızda, evet, şu anda şamandıra iptal oldu. Bunu dibine şu şekilde kıstırdık. Ve şimdi de hortumumuzu şu şekilde takıp şu şekilde takıp kelepçesini sıkıp dolum işlemine başlayalım arkadaşlar. Evet, şu şekilde ayarladık. Vanayı buraya koyduk. Vanayı açtığımızda görmüş olduğunuz gibi tüp yok. Hortumumuzun ucu burada. Ee, benzin sistemimiz de burada. İçine yine benzin koydum. Yağlı benzin koydum arkadaşlar. Normal benzin koy demiştiniz. Çok az bir yağ koydum. Yine ben yağlı benzin koydum. Şu şekilde basım yapacağız arkadaşlar. Şu uç kısım hortumumuzun şu uç kısmına girecek. Basım sırasında da bu şekilde olacak arkadaşlar. Evet, şimdi görün diye böyle bir sıktım. Birkaç dakika bekleyelim. Benzin kokusu gittikten sonra bunu takıp basalım arkadaşlar. Şu şekilde sistemi ayarladım arkadaşlar. Basım yapmaya hazırız şimdi. Basımımızı yapalım. Şuradan başlayalım arkadaşlar basım yapmaya. Evet. Şöyle elimize alalım.
Evet arkadaşlar, bu şekilde basımımızı yapıyorum şu an. Yaklaşık beş dakika kadar basınç yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, beş dakika kadar ben bu şekilde basım yapmaya devam edeceğim. beş dakikanın sonunda bunu söküp araca bağlayalım. Piknik tüpünde biliyorsunuz ki elliye altmışı görmüştük. Ondan sonra patırdama, kesilme, istop etme durumu olmuştu araçta. Bakalım bu büyük tüpte e, kaçı görebileceğiz? Kaçı geçecek? Hem de bu olayı noktalayalım. Benzin gazı sistemini bayağı bir geliştirdik, ilerledik. beş dakika sonra görüşürüz arkadaşlar. Ben beş dakika boyunca bu şekilde basım yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beş dakika oldu. Şimdi şu vanamızı kapatalım. Aparatımızı sökelim. Araca bağlayalım. Hemen şu vanayı kapatıyorum arkadaşlar. Şöyle kapattık arkadaşlar. Havamız da kaçmasın. Şuradan sökelim arkadaşlar. Araca bağlayalım. Bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, burayı da bu şekilde ayarladım görmüş olduğunuz gibi. Ee, tüp beynine direkt şuradan giriş yapıp e, arabayı çalıştıracağız arkadaşlar. Şimdi götürüp e, arabaya bağlayalım. Yine burayı söküyoruz arkadaşlar. Çünkü buradan giriş yapacağım tüpe. Şu şekilde. Tüp kaçağı da oluşuyor sanki. Evet, içi boşalsın, yavaş yavaş söküyoruz arkadaşlar. Birdenbire sökmüyorum. Kesinlikle ateşle yaklaşmayın buraya. Burası çok önemli. Ateşle kesinlikle yaklaşmayın. Çünkü şuradaki aradaki gazı boşaltıyorum. Ha, borudaki gazı boşaltıyoruz. Bayağı bir boşaldı ama hala ses geliyor.
Evet arkadaşlar. Bu şekilde söktüm. Diğerin, diğer tüpün ucuna taktığımızda şu şekilde başlık buraya takıp şakşaklı sistemle sıkacağım. Getirelim onu da. Evet arkadaşlar, tüpü şu şekilde içine koyduk. Hortumumuz burada. Takalım. Şöyle. Getirdik arkadaşlar. Bunu buraya. Buraya uyumlu bir anahtar bulalım. Sanırım on altı on yedi tutacak burayı. Şu vidayı sıkalım. Vidayı sıktıktan sonra çalıştırıp deneyelim. Evet arkadaşlar, bu vidayı da sıktık. Şimdi kapatıyoruz. Şöyle biraz yan koyarsak şu şekilde kapattım arkadaşlar. Arabaya binelim. Deneyelim arkadaşlar. Şuradan gazı açtık. Evet arkadaşlar. Kalkıyoruz. Şöyle koyalım kameramızı da. Çıkıyoruz. Arkadan araba var. Biraz gene gürültülü çalışıyor ama sıkıntı yok. Tek başıma çekim yapıyorum arkadaşlar. Kameramanın can güvenliği yok demişsiniz. O yüzden tek başıma bir çekim yapıyorum şu an. Şöyle gidelim bakalım, bir deneyeceğiz. Kaçı basabileceğiz. Ne yapacağız? Görelim. Evet. Tüpümüz orada. Bir düz yol bulursam tüp de yerinde durmuyor biraz. Evet. Işıklardayız. Şuradan bir deneyeyim arkadaşlar sizin için. Evet, bayağı bir canlı gidiyoruz. Bir silkeleme oldu gene ama yapacak bir şey yok.
Evet arkadaşlar, gaz kesilmiyor artık. Artık gaz kesilmeden gidebiliyoruz. İstop etme sorunu da yok arkadaşlar. Ben bir dönmeye çalışacağım arkadaşlar. Döndük. Alayım kamerayı geri. Evet arkadaşlar, tüp yeterli şu an. Bastığımız benzin gazı yeterli. Kesilme herhangi bir sıkıntı yok. Ee, gaz yemesi mükemmel. Yani şu an e, L P G gazında gibi kullanabiliyoruz. Herhangi bir sıkıntı yok. Şanstan yeşil yandı. Biz geçeriz bu yeşilde. Evet arkadaşlar. Hafif bir böyle bir sarsma var ama o da çok önemli değil arkadaşlar. Araç zaten Toros, eski bir model araç. Bunu normal çalışmasında bile yapıyor arkadaşlar. Tüp de kucağımıza doğru gelmeye başladı. Geziyor oralarda. Evet. Evet, evet. Bir araba geldi önümüze. İnşallah buradan da geçerik. Şöyle kameramızı yana koyayım ben. Evet arkadaşlar. Şu şekilde gelince de istop etti. Tüpümüzü şuradan kapatalım madem istop etti. Bakalım. Evet arkadaşlar, sistemimiz bu şekilde yerli yerinde duruyor. Bağladığımız şekilde duruyor. Olay budur arkadaşlar. Benzin gazı ile ilgili arkadaşlar yapılabilecek her şeyi yaptık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Desteklerinizden dolayı teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda farklı projelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, esenlikle kalın.